Günaydın herkese. Şimdi şuradan çaydanlığımızı alalım. Makinemizi birazdan yerleştireceğiz. Haydi bakalım. Günümüz başlasın. Şöyle kahvaltı kaplarımı değiştirdim. Peynirlerimi falan, zeytinlerimi koydum. Domates, salata, biber, yeşilliklerimi koydum. Çayımı demledim. Ekmek kızartıyorum şöyle. İki tane daha kızartırım. Makinemi boşalttım. Öyle. Şimdi bunları getirelim içeri. Düşürmeden. Haydi bakalım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Dünkü havadan eser yok. Bugün yağmurlu Zonguldak. Göstereyim şöyle. Evet. Şimdi kahvaltımızı falan yaptık arkadaşlar. Barış çay keyfi yaparken ben de gördüğünüz gibi ocağımın bütün düğmelerini açtım. Ocağımın ısınmasını bekliyorum. Dün gelen deterjanı deneyeceğim. Aslında ilk fırında deneyecektim ama ocağım şimdi temizlenecek ya. Bunu güzel deneyelim. Isındı mı ki? Biraz şöyle yüksek açayım da. Bunda tek şey kullanacağınız tavada, fırında ısınması lazım. Hani ısınmadan kullanırsanız o zaman iyi bir sonuç alamazsınız. Şimdi olmuştur herhalde. Bakalım. Evet. Bismillah. Nasıl yağlar çıkacak şimdi göstereceğim size. Şimdi bu şekilde sıktım. Birazcık beklesin. Zaten şuradan doğru falan görüyor musunuz? Yağları vermeye başladı. Oh, en sevdiğim. Bak nasıl çıkıyor görüyor musunuz arkadaşlar? İçindekileri kusuyor. Ocak bana çok pis gibi gelmemişti ama şu demirlerden bile çekmeyi unuttum size. O kadar böyle yağlar aktı ki hani çok değil ama bana göre çok, öyle söyleyeyim. Nasıl oldu hanımlar? Bence ışıl ışıl oldu. Şöyle göstereyim. Şimdi mutfakta işim bitti. Yerleri güzel. Halıyı kaldırdım. Müstesnayı kuracağım. Buraları falan sildim. Hatta şurada bir şey kalmış. Tavaların altına falan sıktım. Şu tost tavamı sıktım sıcakken. Pırıl pırıl oldu gördüğünüz gibi. Şimdi dediğim gibi hemen müstesnayı kuracağım. Ama direkt içeri yollayacağım ya. O yüzden ilk olarak Ay, benim şarj burada duruyor. Şuradaki sehpaları ilk olarak bir kaldıralım. Geçen ben Ankara'dayken, yani iki gün önce çok rüzgarlıymış. Yine böyle sıkıştırmış benimkiler. Aşırı rüzgar gelmiş. Çiçeklerimi görüyor musunuz arkadaşlar? Barış çiçeği iki tane buradan açtı. Şunları dökelim de yere. Süpürecek ya. Bu da iki tane açtı gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım. Şimdi şunu şöyle alayım kulaklığımızı. Evet. Bunu da şuraya alalım. Müstesnayı çağıralım. Hadi bakalım. Işığı da açmadım, karanlık ama. Buyurun efendim. <laughs> Evet, hadi bakalım. Evimiz temizlensin. Evet, şimdi fincanları hazırladım. Saatlerimiz ikiye geldi. Birazdan Nesrin abla gelecek. Kahve içeceğiz. Ondan sonra da Barış'la belki A V M tarafına geçeriz. Elif de A V M'ye geçecekmiş akşam üzeri. Ablam çarşıya indi, çağırdı. Dedim abla sen git. Aslında bugün ne bileyim hiç çıkmam diyordum ama bir iki bir şey bakmam lazım. O yüzden çıkarım herhalde. Havamız da böyle arkadaşlarım. Şimdi dediğim gibi Nesrin abla gelsin, kahve keyfini yapalım. Ondan sonra da artık bakarız. Bunları gösterdim size ben, değil mi? Buraya koydum diye sanki gösterdim gibi hatırlıyorum. Neyse bakalım. Öyle arkadaşlar. He, sütlaç da çıkarsaydım aslında. Şimdi arkadaşlar kahveleri yapalım. Şöyle üç büyük ayarlayayım. Nesrin abla geldi. Onlar Barış'la sohbet ediyor. Ben de kendime <laughs> geleyim inşallah. Şöyle azıcık da fazlalık koyuyorum. Bugün e, sevgi arkadaşım, o da Zonguldak'ta yaşıyor. Hemen başka bir kahve de önermiş bana. Bu bittikten sonra inşallah onu da deneyeceğim bakalım. Şimdi üç büyük yapalım. Şunu da alalım. Nesrin abla soda içmiyor. O yüzden şöyle sütlaç da çıkardım. Bu arada Safiyeciğimin güzel kızları Nermin ve Alya'nın doğum günü. Doğum gününü kutluyorum. Buradan sağlıklı, güzel bir ömür diliyorum. Safiyeciğimi de öpüyorum. Samsun'a selam olsun. Şimdi kahvemiz olmak üzere. Unutmadan hemen söyleyeyim. Yoksa böyle rica edenler oluyor, unutuyorum. Kendim de üzülüyorum. Öyle nice nice mutlu yılları olsun. İnşallah Rabbim evlatlarımızın güzel günlerini göstersin arkadaşlar. Benim kızımın da doğum gününe az kaldı. <laughs> Doğum gününü böyle var ya iple çekiyor Yaren. Bak Yaren dedim, yemin ederim Yaren arıyor. Kahveyi hemen alayım da ondan sonra döneyim kızıma.
Evet, Yarencim arıyor bakalım. Dün anneannedeydi ya. Herhalde dersi bitti. Şimdi hemen döneceğim. Evet, bize afiyet olsun. Evet arkadaşlarım, saatlerimiz üçe geldi. Ben yanınıza anca gelebildim. Barış saçını yapıyor. Nesrin ablayla sohbet, muhabbet, kahve falan derken bir saate yakın oturdu. Şimdi onu yolcu ettik. Sütlacı yiyemedi. Ben de sardım. Dedim evde yersin. İnşallah evde yer böyle tatlı tatlı. Ee, beni bugün ablam aramıştı. Çarşıya ineceğim Yeşo diye. Gelir misin dedi. Dedim abla bugün pek halim yok. Sonra Elif aradı. Yeşim abla dedi. Arkadaşı A V M'de stand açmış. A V M'ye gideceğim. Gelir misin dedi. Dedim şimdilik çıkmayı düşünmüyorum. Sonra miskin miskin oturuyorduk. Barış dedi ki hadi dedi giyin A V M tarafına geçelim. Dünden çorbayla pilava hiç dokunmadık. Onlar dolapta duruyor. Karnıyarık bitti. Yanına bir şey ilave edeceğiz. Yemek de hazır gibi yani. Böyle pratik bir şey yapacağım. Öyle yani giyindik, şimdi A V M'ye doğru gidelim. Evidea'ya falan bir bakacağım arkadaşlar. Ondan sonra da evimize geliriz. Hatta unutmazsam Rossmann'a uğrayacağım. Bezim son bir taneyi açtım. O hani oradan aldığım renkli bezler var ya. Onlardan falan alırım dedim. Öyle bir havamız değişsin dedik. Havada böyle kapalı, yağdı yağacak gibi ama neyse. Haydi gidelim sizlerle birlikte. Bu Kozlu sahiline kadar geldik.
Geldik.
Evet.
Evet.
Buralar sakin.
Sakin.
Yürümek için çok güzel. Sen buraya gelmiyorsun değil mi sabahları?
Geliyorum.
Buraya.
Evet.
Oy, ben buraya gelip gitsem işte zor olur.
Buraya geliyorum. Buraya çıkıyorum.
Ben uyuyorum, uyanıyorum, bakıyorum Barış'ın storiesi deniz kenarında termosuyla kahve resmi falan atıyor bazen. <laughs> Seviyor. O daha erken kalkıyor benden.
Ben alışmışım ya.
Ama bu ara biraz düzene girdi gibi benim uykum. Sen tabii canım Ağrı'dayken yürü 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 neydi o? Sabah arıyordu yürürken. Öğlen arıyordu yürürken. Akşam yürürken. Ama o zaman çok zayıflamıştın sen.
Hı.
Bak tesadüf yeşil giymişiz ikimiz de.
Evet.
Hadi gidelim bakalım arkadaşlar. Şöyle güzellik eşliğinde dinlenme molası verdik. Yoruldum biraz da ben. Sen?
Yani.
Geldik. Yukarılar böyle standlar kurulmuş. Bayağı kalabalık. Ara Barış.
Tamam.
Evidea'ya geldik. Şunu çok beğendim. Şöyle göstereyim size. Bir buçukmuş. Yastık kılıfları böyle. Düz yeşille de kullanmışlar. Şu güzelmiş aslında da. Çift kişilik değil mi? Çift kişilik. Ben buradan hiç almadım ama nevresim. He, ama işte bak çarşafı böyle. Ben böyle beyaz çok sevmiyorum. Gerçi onu değiştirebiliriz de. Hani başka şey de kullanabiliriz ama çok güzelmiş.
Çaydanlık bakıyordum ya, Elif'le de rastlaştık şimdi. O da burada. Şu Anneler Günü'ne özel Ar Yıldız bir beş yüz on dokuza düşmüş. Ben hemen açtım bunu böyle. Üstü çok küçük değil ya. Siz küçük gibi gördünüz ama normalde şuna bakmıştım ben. O bir sekiz yüz doksan dokuz. Şunun kollarını çok beğenmedim. Şu, aa, burada varmış ya açığı. Aha işte biz deli gibi bunu açtık. Aynısı değil mi? Bence bu güzel ama bir bakayım. Bir de şeye bakayım diyorum. Galeri Kristal'e. Ar Yıldız olması da hoşuma gitti. Tipi de böyle. Bir bakalım arkadaşlar. Bunu tekrar yerine koyayım da boşu boşuna açmışız. Çaydanlık diye geldim. Burada çaydanlıklara baktım da şu Stanley bu boyu üç üç yüze düşmüş. Çaydanlık yerine bunu mu alsam? Şöyle bir modeli var ama bir de kapıda pipetliler var. Ona bakacağız. Yaren pipetli kendine istiyor da. Bunlar da iki altı yüz doksan, iki yedi yüz pipetli. Ya bunlar uzun ömürlü. Ne güzel de renkleri var.
Hmm.
Müzik var ama bilemedim. Kahve makinesi de varmış burada. Ne diyor? Şu mu?
Beyaz da güzel.
Hmm.
Bu bir nokta on dokuz litre.
bir nokta on dokuz.
O bir nokta dokuz.
O bir nok-, o tam pikniklik ya. Bu ne bileyim bilemedim. Onu Yaren istiyor. Şöyle camlar var. Tabii ki ben bunları kullanamıyorum biliyorsunuz da. Bak cam üç iki yüz doksan dokuz, termos üç. Üç buçuk gibi yani. Bilemedim ya. Onu mu alsam? Siyah da mı var? Ama siyah da küçüğü. Gidip gelip başına geliyorum.
En büyüğü bu.
Hmm. üç üç yüz. Alayım onu ya, uzun ömürlü. Ona var ya hiçbir şey olmaz. Ne diyorsun?
Yani de sor bakalım.
Sorayım, resim atayım. Ama o tabii ki pipetli diyecek Barış.
Olsun bir şey.
Şöyle Elif çekmiştir. Standlar kurulmuş aşağıya. Aa, antika şeyler falan var. Bakarız inşallah biz de. Yukarı çıktık. Aşağılar falan her yer bugün kalabalık. Şimdi Rossmann'a geldim. Bu ne diyor? üç yüz elli T L üzeri. Ben şu bezimden alıyorum. Bunu kullanıyorum. Ara ara soran arkadaşlar oluyor. yüz kırktan seksen beşe düşmüş. Geçen de öyle aldım indirimden. Böyle burada güzel şeyler oluyor. Şu da cam bezi gibi bak.
Benim şu kullandığım da gördüğünüz gibi elli T L'ye düşmüş. Bunları böyle gördüğümde indirimden alıyorum. Şunlar var kendisinin ama bana her zaman diyorum ya, bir hanımefendi bunu önerdi. Fiyatı güzel, gayet güzel dedi. O zamandan beri bunu alıyorum. Domol'un fırın temizleyici var zaten. Başka buradan. Ya aslında bana buradan var ya birçok şey öneriliyor da ben unutuyorum ya. Bim'den aldığım deterjan otuza düşmüş. Bakın ihtiyacınız varsa. E, topları buradan almıştım. Bu toplar kırıştırmıyor diyorlar. Bence yalan. Evet, nemini falan erken alıyor. Yoksa kırıştırma yapıyor. Nem için, kuruma için güzel onlar. Buradan kurutma için mendil almıştım. Onun da çok şeyi olmadı. Bu ikisini alalım. Termos mu çaydanlık mı bir düşünüyorum. Orada ileride böyle antika fincanlar falan dikkatimi çekti. Şu takılar tokalar değil de. Bir bakalım. Şunlar dikkatimi çekti. Aa, ne güzeller. Şunlara baksana. Şu eskiden vardı annemde falan. Tabaklar falan nasıl güzel. Allah buna bak bana. Eskinin şeyleri hep.
Ne alacağım?
Güzelmiş. Dikkatini çekti mi? Dokunmayın diyor. Bir şey gördüm de neredeydi o antika telefonlar? Heh, baksanıza. Ana şu eski telefonlar falan hepsi ne güzel. Çok beğendim. O da güzel. Gördün mü? Karaca'ya geldim. Normalde Karaca düşünmüyordum da şu hoşuma gitti. Şöyle. bir üç yüz mü kaçtı? Ha, bir üç yüz o hoşuma gitti. Şunları hatırlar mısınız? Yozgat'tayken böyle bakmıştık. Şu var, şu büyük. Şu üstü küçük. En uygun bana bu gibi. Sarısı da var ama evdeki de sarı ya. Bu sefer öyle olsun. Şu da ne güzelmiş. Leoparlı. Benimkilerden bak. Başka leoparlı öyle değişik yok. Çaydanlığa bakıyorlar ama yok galiba ya sıfırı. Bekliyorum. Yere baktım, buradan aldım. Aa, bunlar da getirmiş bak, Madame Coco'daki gibi. Bakayım fiyatına. Barış çıktı da. iki yüz kırk dokuz ama bunlarda da şeydir. Bir alana bir bedavadır herhalde. Şunlar da güzel görünüyor. Neyse aldık bakalım çaydanlığımızı. Çaydanlığı da aldım. <laughs> Demin Elif'le karşılaştığımda dedim ki Karaca'dan almam dedim. Tövbe yapayım, Karaca'dan aldım da inşallah pişman olmam. Öyle yani. Buralar kalabalık.
Şimdi evimize geldik arkadaşlar. Neler aldık? Şöyle ikili ekmek aldık. Çünkü ne yapacağız biliyor musunuz? Size söylemiştim. Bulgur pilavı var, çorba var. Bulgur pilavını bugün artık acıkınca geç saatte yerler. Güzel e, Barış tost tavamızda sucuk yapıyor ya.
Bir tane de kardeşim benim.
Sucuk ekmek yapalım dedik. Bunu bir kapatsana kızım. E, gelirken şoka uğradık. Çok güzel domates vardı. Şöyle dayanamadık. Benim en sevdiğim biskrem. Bir de şöyle çikolata aldık. Ee, daha sonra bunları aldım Rossmann'da. Yarenciğime hediye aldık. En çok istediği. Değil mi?
Evet.
Ta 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 tam. Şimdi rengi çok karar veremedik. Aslında hiç söylemeyecektik. Evde böyle sürpriz olacaktı. Pembeyi çok beğendik. Krem çok beğendik ama o şey işte.
Hayır, pembe yoktu. Ben toz pembeyi istiyordum. Orada mor vardı.
Ha, mor vardı.
Ya lila. Ama ondan da bir süre sonra sıkılırım diye düşündüm. Krem de güzeldi ama kirlenir diye düşündüm.
Hmm, çok kremdi.
En mantıklısı böyle grimsi bir şey.
Gri aldık bu şekilde. Bunu pipetsiz de kullanabiliyor. Ya aslında ha göster.
Onu şöyle göster istersen bak.
Aslında şeyi çok beğendik.
Şimdi bunu çıkartınca burayı işte akıtmasın diye, atıyorum pipetsiz kullanacaksan şuradan şöyle yapalım.
Hmm, çeviriyorsun. Yapamadın. Heh, o şekilde.
Şunu kapatamamışım. Heh. Buradan bunu böyle kapatıp böyle kapalı da kullanılıyor.
Bu şekilde. Aslında sana bir şey diyeyim mi?
Sıcak soğuk ama genellikle soğuk. Özel, ben su için istiyordum.
Hmm.
Su içmeyi seviyorum ya.
Hmm, çok seviyor.
Ama bunu okula nasıl götüreceğim?
Bana çekmemiş.
<laughs> Baksana.
Getirirsin ya. Çantaya falan koyuyorlar da. Aslında diğerini çok beğendim. Pikniklik bizim evdekinden büyüktü.
Bunu bir yıkayalım.
Yıkayacağız. E, BİM'e de bu hafta bizimkinin aynısı geliyormuş şunun. Onu da göstereyim mi? Termos nerede? He, arka tarafta. Neyse şimdi uğraşmayayım onunla. BİM'e bu hafta e, kaçtı? Ay gözüme bir an bir şey oldu. bir altı yüz küsüre geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben BİM'den aldığımdan da çok memnunum. Ama kendime de o büyüklerden istiyorum. Evet, yarine sürpriz yaptık. Ben de kendime hediye aldım. <laughs> Arkadaşlar. Bugün benim trend param yatmıştı. Trend yol param. Kendime hediye aldım. Değil mi Barış'cığım? Şöyle o çaydanlığı biliyorsunuz bana ablam almıştı ama onun bir şeyi var ama anlayamadım. Bu da ağır böyle hoşuma gitti. Aslında e, Elif de vardı. Şeyde e, Evidea'da ne var?
Onun içinde bir şey var.
Ne var? Evidea'da baktığımda çok güzeldi.
Şurada şurada.
Göremedim. Ne ki o?
Yok mu?
Bakarım şimdi. Bir şey değildir ufak.
Ne diyor?
Çay demeyecek mi?
Yo. Çorbayı ısıtıp da sucuğu yapacağız ya.
Ha tamam.
Ne diyordum? Evidea'dakini de beğendim ama bunu görünce hoşuma gitti ve bunu aldım. Şeyi güzel ama e, Karaca'dan hiç çelik almadım. Yalan söyleyemem ama ağır yani, güzel arkadaşlar. Bu şekilde. Şeyi de e, böyle büyüklüğü de iyi. Barış çok çay sevdiği için şu az geliyordu normalde. Bunu tamamen böyle bitiriyordu. Bak bu bayağı büyük. Öyle bakalım. Yeni çaydanlığımız, Yarenciğimizin yeni termosu. Öyle bakalım. Şimdi elimi yıkayayım, hemen üstümü falan çıkartayım. Şu kutuyu falan aşağıya indiririz sığınağa. Öyle. Ha, bu bunun faturası mı? Ha yok, Stanley'in. Evet, karnımızı doyurduk. Çaydanlığımızı güzel yıkadık. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Deneyelim bakalım. Dediğim gibi Karaca'dan ilk defa aldım. Çelik. Umarım inşallah sorunsuz kullanmak nasip olur ama Ar Yıldız diğeri de çok güzeldi. Şunun şu sapları falan da bayağı kalın ve güzel. Ben alışkanlık neyse çaydanlığı böyle bırakmıyorum ya. İlla bir şöyle bırakıyorum. Bırak böyle. Öyle arkadaşlarım. Buraları falan da sildim ettim. Tekrardan çayımızı demleyelim. Akşam da oldu. Saatlerimiz çünkü sekiz buçuğa geldi. Şöyle bugünü de yağmurlu bir şekilde bitiriyoruz. Bugün hava soğuk, yağmurlu. Bakın bunu değiştirmemdeki en büyük şey, görüyor musunuz arkadaşlarım? Böyle her tarafı. Ben çaydanlıklarımı çok temiz kullanırım. Böyle her gün ciflerim mis gibidir. Hatta bir tane büyük çaydanlığımı anneme vermiştim. O da aynı şekilde. Bu ya çeliğinden kaynaklı bilmiyorum. Ben hatta şey zannettim. Barış benden önce çay koyuyor. Şu büyük göze koyuyor. Acaba o mu yapıyor dedim ama hayır. Kalaylattık ve küçükte yaptık. Yine aynı şekilde oldu. Bu görüntü de beni çok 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 rahatsız etti. Yani sen de ortak mı oldun buna?
Komikti.
Ya çok fenasınız ya. <laughs> Öyle yani.
Yeni çay, eski çaydanlık mı gidiyordu? Yeni çaydanlık mı?
Yok. <laughs> Eskisi. Yine beni korkuttular. Bence artık sizler de alıştınız Barış'ın bu ne zaman nerede beni korkutacağına. Bu sefer Yaren de ortak olmuş. Neyse bakalım. Şimdi çay suyum kaynayana kadar içeri geçeyim, editimi yapayım. Evden gitmeden önce, yani kahvaltıdan sonra güzel yorumlarınıza dönüş yaptım. Ama yine yorumlar var. Onlara da dönüş yapayım. Elleriniz kollarınız dert görmesin. Sağ olun, var olun arkadaşlarım. Şimdi o zaman birazdan çayımızı demleriz. Bakalım şeyi merak ediyorum. Uç kısmı acaba hani akıtma falan yapacak mı? Umarım inşallah yapmaz. İki yıl garantiliymiş zaten.
Yani demin gösterdiğim gibi lafım da yarım kaldı. Bunu değişmemdeki en büyük sebep, sebep konuşamadım. O alt kısmı beni çok çok rahatsız ediyor. Çünkü bir tuhaf gözüküyor yani. Hiçbir çaydanlıkta da bunu yaşamadım. Ben çeliğinden kaynaklı diye düşünüyorum da. Artık sağlık olsun. Şöyle mısır patlatayım dedim. Yaren yürüyüşe gitti zaten. Barış'la ikimize göre. Şöyle biskrem koydum. Şimdi mısırı da alalım. Yine böyle yapmışım, görüyor musunuz? Çünkü niye? Demin şuralar hep su olmuş. Çayı unutmuşum. Oy maşallah. Bakın bu tencere benim çeyizimden arkadaşlar. Ya çeliklerim gerçekten hani böyle abartmış gibi olmayayım. Pırıl pırıldır. Ne bileyim ama demin gösterdim ya. Çaydanlıktan yana bazen böyle şanssızlıklar olabiliyor. Neyse şimdi kaynadı mı? Kaynamak üzere çayımız. O zaman deneme yapalım. Evet, akıtma yapmadı. Önemli olan da zaten bence bir çaydanlıkta budur. Evet arkadaşlar, biraz açık koydum herhalde de. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Çay faslımızı yapalım. Ondan sonra da sizlerle beraber bugünümüzü kapatalım arkadaşlarım. Evet, ben geldim arkadaşlarım. Barış çay faslına devam ediyor. Artık alıştınız. O demliğin dibini görene kadar çay faslı devam. Ben buraya geldim. Balkonda bayağı serinmiş. Bu kapıyı kapatıyorum ya. Neyse, o esnada bir de çayı doldururken güzel döktük. Halıya geldi. Hemen leke çıkarıcımız var biliyorsunuz. O gerçekten çok güzel. Hemen onu sıktık. Gül gül ölürsünüz. Orayı temizledik. Baktık öbür tarafa döktük. Çaydanlığa ya alışamadık. Şimdi bakacağım yarın da öyle dökerse üst kapaktan döküyor sanki. Bir bakayım, iyice bir deneyeyim de. Barış da diyor ki aldım bunu başımıza bela. <laughs> Dur dedim, sakin ol. Orada zaten arkadaş var, hani büyük bir olasılıkla ilgilenir memnun kalmazsam. Her neyse. E, bu arada bu çaydanlığın aynısından kullananlar varsa, memnunsanız bana yazarsanız mutlu olurum. Hani belki biz kapağı kapatamaz, kapatamadık, öyle bir durum da olmuş olabilir. Her neyse. Şimdi edit yaptım çay içerken. Yorumlarınıza dönüş yaptım. Bir tane yorum dikkatimi çekti. Böyle arkadaşlar ara ara geliyorlar tabii ki. E, şimdi bana ilk yorumu, isim değişik olunca bakıyorum elbette. Demiş ki ilk yorumunda, uzun zamandır sizi izlemiyordum, ne kadar çok kilo almışsınız. Herhalde şey zannediyorlar, bana böyle yazarak beni üzeceklerini falan zannediyorlar ama asla üzülmüyorum. Ben her zaman kendiyle zayıfken de kiloluyken de barışık bir insan oldum. Öyle de olmaya devam edeceğim. Benim gözüm görüyor mu? Kulağım duyuyor mu? Ellerim tutuyor, ayaklarım tutuyor, organlarım, vücudum sağlam mı? Hamdolsun Allah'ıma. Ben daha Allah'ımdan ne isterim ki arkadaşlar? Tabii ki e, hani bir yirmili otuzlu yaşlardaki gibi olmuyorsunuz. Hastalıklar oluyor, kilo alıyorsunuz, kilo veriyorsunuz. Ya ama ben farkındasınızdır. E, kanalı açtım açalı Bir kere mi dikkat ediyorum demişimdir. Ben diyet yapan, yapabilen bir insan olmadım hiçbir zaman. Olamam da herhalde, ne bileyim. E bu aralar aldım ben zaten kendim söylüyorum. Bakın o gün, yani dün gözümü söyledim mesela. Ara ara dudağımı diyorum, hani evet dudağım ince bana dolgu yaptır diyorlar ama ben istemiyorum, düşünmüyorum gibisine. Komiksiniz ya, sadece komiksiniz, bunu söylemek istiyorum. Bana bunu diyenler herhalde doksan altmış doksanlar. Siz öyle olmaya devam edin arkadaşlar. Vallahi dediğim gibi beni bu tarz yorumlarla üzemezsiniz. Ben kilomla da barışığım. Zayıfken zayıflığımla da barışıktım. Kilo alınır verilir. Yeter ki e, kalbiniz güzel olsun. Yeter ki sağlığınız yerinde olsun. Bu hayatta en büyük zenginlik sağlık. Ben her zaman Allah'ıma şükrediyorum. Her şeyim için. Her şeyim için. Öyle yani. Buradan da cevap vereyim dedim. Birazdan cevabı da gelecektir o arkadaşın. Hele geçen ben size bahsetmedim. Ee, gece saat kaç gibi yazmışlar bilmiyorum ama şöyle bir mesaj, yemin ederim bakın şöyle. O mesajı da altı kere kopyalayıp kopyalayıp yapıştırmışlar. Üşenmiyorlar da ya. Allah'tan azsınız. Allah'tan herhalde bir kişi yapıyor bunu. İsim değişip değişip ya bana çok gıcık olan biri yapıyor. Allah gönlüne göre versin. Mübarek cuma akşamı gerçekten. Bir insana nasıl bakıyorsanız öyle görüyorsunuz. Ben her zaman e, benim doğrum budur. Güzel bakıyorsanız güzel görüyorsunuz ama kötü ve çirkin bakıyorsanız o kişi size dünya güzeli de olsa çirkin görünüyordur. Allah kalplerinize merhamet versin. Genel konuşuyorum ama onlar kendilerini biliyorlar zaten. Neyse bakalım. Allah iyileri yanımızdan başımızdan eksik etmesin. Kötüler kış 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 ötelerde dursun inşallah. Neyse sizleri seviyorum. Yarın günlerden de cuma. Herkese hayırlı nurlu cumalar diliyorum arkadaşlarım. Bugün izlediğiniz ilk videomuza evde başladık. Ocağımızı falan temizledik. Sonra A V M'ye gittik. Bugün hem kızıma hem kendime hediye almak istedim. İyi de oldu. Hep Barış alıyor bize biliyorsunuz. Bugün de böyle ben bir jest yapmak istedim. Yaren o kadar mutlu oldu ki keşke daha önce alsaydım o termosu. Deminden beri var ya, çocuk gibi böyle onunla su içiyor, elinden düşürmüyor. Güzel günlerde kullansın yavrum inşallah. Öyle. Yarın inşallah. Aa yarın cuma. He cuma ama. Tabii cuma. Ay bir an kafam gitti. Dedim acaba bugün niye biliyor musunuz? Ben cumartesi pazar gibi hissettim. Barış da öyle hissetmiş. Bir an dedim yanlış herhalde, şaşırdım. Neyse bakalım. Mübarek cuma akşamı Rabbim kimin ne sıkıntısı varsa, şifa bekleyene şifa, borcu olana ödeme kolaylığı, evinde sıkıntısı olanlara gönül ferahlığı, Allah dertlerimize derman versin. Rabbim bu günlerimizi aratmasın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yarın burada buluşuruz inşallah.